Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve hepiniz hoş geldiniz. Bugün ücretsiz Steam oyunlar serimizin yeni bölümüyle karşınızdayım. Oyunun ismi G for Gravity arkadaşlar. Açıklamadaki Instagram ve Twitter adresimi de mutlaka takip etmeyi unutmayınız. Oradan duyuruya geçiyorum arkadaşlar. Bir bakalım. Galiba şey yok. Story deyip başlayalım. Oyun nasıl bir oyun hiç bilmiyorum. Hep birlikte deneyimleyeceğiz. Kısaca arkadaşlar, yine bir önceki oyunlar gibi bir zamanlar dünyamız bir bütündü. Tıpkı bildiğimiz gibi. Ama sonra korkunç bir şey oldu. Toprak paramparça oldu ve biz kaçmak zorunda kaldık. Şimdi yeni bir teknoloji insanlara umut veriyor. Geleceğimiz sizin ellerinizde. Yine arkadaşlar lafımı yere böldük. Şey diyordum. Alt yazıları editlerken Türkçe çevirip seslendiriyorum arkadaşlar. Oradan da bakabilirsiniz. Bir de şey benzemiyor mu bu? WALL-E. F. Arkadaşlar oyunu anlayan oldu mu? Şu an belki de full size gösterdim arkadaşlar ama hiç aksiyon hiç yok. Aha. Tamamdır. Yeni derken yeni bir şey de çıkması da garip oldu. Yani şunu aha, aldık. Peki mi taşıyabiliyoruz? İlginç. Ne yaptığımı bilmiyorum derken oyunu çözmem. Ha, buldum. Şimdi bitecek mi bu görev? Böyle geçme bastım, oldu. İlginç bir oyun. Şimdi burası bağlanacak mı? WALL-E. Yani ses dalgası yolladı ve birleştirdi. Güzel. Şimdi ada büyüdü. Bölgenin şey, bölgenin kar. Aha. Seni bulduk. Güzel. Şunu da bulacağız. Şunu aramıyoruz mu ya?
Ama buraya girdik. Susunu alacağız, unutma. Aynen koy. Orayı kırdık, güzel. Bunu da aldık. Bir tane bir şey kaldı. Aha. Bulduk. Vallahi zor yere koymuşlar. Şimdi buradan o görevi tamamladık. Hızlıca birleştiriyoruz ve bu görevde başarıyla bitmiş oldu. Üçüncü yeri birleştiriyoruz. Oyun karışık ama fena değil oyun. En doğrusu WALL-E'yi sevdiğim için galiba birazcık da oyunu ısındım. Oraya doğru ilerleyip bölümü bitirelim arkadaşlar. Ama bunun kötü tarafı da oyunu kaydedemiyor. Yani öyle gördüğüm kadarıyla. O da bir şey yaramıyor. Seni bulduk. Senin mekan şu dedi. Buraya bırak. İki tane daha bulacağım. Aha, buldum. Affetmem. Bulurum. Demek ki gizlenmiş. O da olabilir, gizlenmiş de olabilir. Nereden geçeceğiz? Mesela bizim o neyi koyacağımızı bulduk. Çaprazlıymış. Tam diyecektim nerede olduğunu nereden bulacağız diye. Derken ikisini de bulduk. Ve bu görevi de bitirdik arkadaşlar. Vay. Benim arkadaşlar uğraşmadım zaten bir tane seriydi. Burada bitirmiş oluyoruz. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Daha fazla Steam ücretsiz oyunların devam etmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Bazı serinin Steam ücretsiz oyunlar serimizin serisi yani oyunun devamı da gelecek arkadaşlar. Bu oyun devamı büyük ihtimal gelmeyecek. Onu da söyleyeyim. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.